Türkiye Aile Destek Programı başvuruları bugün başlıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, N T V'de sosyal yardımlardan, yaşlı ve engellilere evde bakım desteğine birçok soruya cevap verdi. Bunlardan biri de Aile Desteği Programı'ydı. Türkiye Aile Destek Programı'nda aylık ödeme ne kadar? N T V yayınında Aile Destek Programı'na ilişkin bilgiler veren Yanık, Türkiye Aile Destek Programı'ndan yılda yaklaşık dört milyon hanenin yararlanmasını bekliyoruz. Hanelerin gelir durumlarına göre belli bir takım şartları var. Aylık dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz lira olmak üzere üç segmentte destek vereceğiz. Yıllık beş bin dört yüz ila yedi bin iki yüz lira arasında değişecek. Bunu on iki ay boyunca süreli ve düzenli yapmış olacağız, ifadelerini kullandı. Türkiye Aile Destek Programı'na başvurular ne zaman? Türkiye Aile Destek Programı başvuruları bugün, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki Pazartesi günü başlıyor. Türkiye Aile Destek Programı'na başvurular nereden ve nasıl yapılacak? Başvuruların E-Devlet üzerinden yapılacağını açıklayan Bakan Yanık, E-Devlet uygulamasını kullanmayanların sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarına, onu da bilmemeleri halinde bakanlığın herhangi bir kurumuna veya kuruluşuna gittiklerinde nereye, nasıl başvuru yapmaları gerektiği konusunda yönlendirileceklerini kaydetti. Aile Destek Programı nedir? Türkiye Aile Destek Programı, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Temmuz ayında yapılacak enflasyon farkı artışları ile dar gelirlerinin alım gücünü daha da artıracağız. Aile destek programları Haziran'da başlıyor. iki nokta beş milyon haneye iki nokta beş milyar tahsis ettik. Desteklerin kapsamını genişletecek çalışmaları sürdürüyoruz, açıklamalarıyla duyuru yapmıştı.